Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda elimize yeni gelmiş olan portföyümüzün tanıtımını yapacağız size. Bu dairemiz İstanbul Kartal Anadolu yakası Kordonboyu Mahallesi'nde, sahile yürüme mesafesinde. Şu anda dairemizin salonundayız. Çok geniş kocaman bir salonumuz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tavan led aydınlatmalı. Fazla fazla pimapenler ve sürgülü pimapenler mevcut. Dairemiz onun dışında komple sineklikli. Sahil bölgesi olduğu için önlem amaçlı sineklikleri falan da her şeyi fazla fazla takılmış. Şöyle mükemmel kocaman bir salonumuz var. Bu dairemiz ultra lüks, kaliteli, merkezi lokasyon, sahile yürüme mesafesinde. Dairede iki adet balkon var. Pimapenler şöyle görmüş olduğunuz gibi sürgülü pimapen ve sineklikleri de takılı. Şöyle direkt yola cephe, ön cephede dairemiz. Salonda bir adet güzel bir balkonumuz var. Balkonumuzu bilerek açık bırakmışlar, ferah olsun diye. Yatak odasındaki balkonda kapalı, katlanır cam balkon yatak odası olduğu için. Şöyle komple duvar kağıtlı, çok şık bir salon. Derzli su geçirmez parkeler. Dairemiz beş katlı bloğun ikinci katında kat mülkiyet iskanlı ve temeli fore kazık sistemli. Sahil bölgesi olduğu için bütün önlemleri almışlar temeliyle ilgili. En sağlam şekilde yapılmış proje. Kat mülkiyet iskanını da zaten almış. Şöyle salondan devam edince çok güzel uzun yani bir koridorumuz var. Şöyle baştan başlayıp salon yatak odasına doğru şöyle giriyor. Şurada çok güzel bir portmanto alanımız var. Onun dışında koridorun direkt girişinde büyük bir portmantomuz mevcut. Burası çelik kapı ana giriş. Şöyle ana girişten devam ediyoruz farz edelim. Şöyle bakmanızı istiyorum. Sağ taraf mutfak, sol taraf bir oda. Onun dışındaki banyo. Şöyle hemen sağ taraftan geniş bir mutfak bizi karşılıyor. Mükemmel genişlikte. Şuraya çok büyük bir yemek masası sığdırabilirsiniz. Şöyle çok güzel L şeklinde mükemmel bir mutfak mevcut. Bosch sistem çamaşır şey e, bulaşık makinesi mevcut. Onun dışında Teka, Teka'nın fırını, Bosch'un ocağı. Şöyle davlumbazımız var. Çift kapaklı dolapların bile rahatlıkla sığabileceği dolap genişliği mevcut. Ona göre özel dizayn edilmiş, yapılmış. Yani mutfağın mükemmel bir genişlikte ve birinci sınıf kaliteler kullanılmış. Ocağı da dökümdür bu arada, dikkat ettiyseniz. Şöyle kocaman mükemmel bir mutfağımız var. Pimapenleri hepsi çift açılır mutfağındaki. Şöyle göstereyim size. Bunlar da bunlar da temizlik açısından kolaylık sağlıyor.
Şöyle hemen mutfaktan devam edince koridordan tekrar direkt karşıya geçiş yapıyoruz. Karşıdaki oturma odamız burası. Kullanışlı güzel bir oturma odamız var. Şöyle karşı tarafa taş duvarı yapmışlar. T V ünitesi için el yapımı. Hemen devam edince şöyle koridordan hemen şöyle sol tarafımızda güzel şık bir banyo karşılıyor bizi. Gayet güzel bir banyomuz var. Standartın üstünde bir metrekaresi var bu dairenin. yüz altmış metrekare brüt, yüz kırk metre net alanı var. Yani metrekare olarak ihtiyacınızın fazlasını karşılayacağını düşünüyoruz. Çünkü çok geniş bir standartın üstünde metrekareye sahip. Şöyle tekrar devam ediyoruz koridorda. Burada da hemen sol tarafta da yatak odasının yanı başında olması gerektiği gibi bir çocuk odası var. Yani normalde bazı insanlar hani müteahhitler yaptığı zaman yatak odasının yanına koymuyorlar. Oysa ki çocuk odası yatak odasına yakın olması gerek. Şöyle çocuk odası da yatak odasının tam yanı başında güzel bir çocuk odası var. Hani bebeğin ağlama sesini kolaylıkla duyabileceğiniz bir yakınlıkta. Şöyle hemen devam edince kocaman bir yatak odası var. Burada özel portmanto yapılmış. Bu ev hediyesi olarak kalacak. Bahsettiğimiz ocak, fırın ve bulaşık makinesi de bunlar ev hediyesi olarak bırakılacak. Şöyle çok güzel bir portmanto yapılmış. Yatak odasında kocaman geniş bir sürgülü pimapen mevcut. Onun dışında balkon, balkon kapısı burada. Bu da çok güzel bir ferahlık katıyor tabii daireye. Yatak odası görmüş olduğunuz gibi standartın üstünde bir metrekareye sahip. Gerçekten kocaman, en geniş eşyaları ağaç bile alsanız buraya rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Burası da yatak odasının balkonu. Katlanır sistem yapmışlar burayı da. Yatak odası olduğu için ses gelmesin, herhangi bir şey olmasın ki mahallede de ses yok. Hani önlem amaçlı da belki olabilir. Gayet güzel bir şık olmuş. Biliyorsunuz bunlar hep ekstra maliyet. Şöyle yatak odasında bir adet de güzel ebeveyn banyomuz mevcut. Normal diğer banyomuzla aynı şekilde yapılmış burası. Çok güzel bir banyomuz var. Tabii siz aldığınızda birkaç eksikler olabilir. Boyanızı yapabilirsiniz, duvar kağıdınızı yenileyebilirsiniz. Bakın burada mesela portmanto vardı. Portmantoyu sığdırabilmek için yüksekliğini ve altını süpürgelik ve tavandaki alçıpan, e, perde alçıpan yerini sökmüşler. Siz isterseniz hani dolabınıza göre ayarlayabilirsiniz onu. Şöyle tekrar devam ediyoruz. Salona geçelim tekrar. Kocaman mükemmel bir salon.
Evet arkadaşlar, bu dairemiz çok güzel, mükemmel bir daire. Kordonboyu Mahallesi'nde, sahilin yanı başında, yürüme mesafesinde yüz altmış metrekare brüt, beş katlı binanın ikinci katında yüz kırk metrekare net alana sahip. Güneş gören, güneş alan bütün klima altyapıları mevcut. Zaten söküldüğü yerden görebiliyorsunuz. Klimanızı direkt alıp takabilirsiniz yerine. Onun dışında Bosch bulaşık makinesi, teka fırın, davlumbazıdır, çift kapaklı genişlikte dolap alanı, sineklikleri, sürgülü pimapenleri olsun, derzli parkeleri olsun. Birinci sınıf kalite. Yani kordon boyuna da zaten yakışır bir kalite. Buraya hep böyle geniş ve kaliteli yerler yaparlar ama bu genişlikte bulmak biraz zor oluyor sadece. O yüzden projemiz okul yanı başında, sahil yanı başında, ulaşımı mükemmel. Siz de bu dairemize sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. İnce detayı tekrar size vurgulayarak söylüyorum. Bu projemiz fore kazık sistemiyle yapıldı ve kat mülkiyet iskanı da alınmış bir proje. Yani bu bölgede fore kazık sistemi çok önemli. İnsanlar çünkü sahil bölgesi olduğu için ıslak zeminden bazen korkabiliyor ki burası dolma ve ıslak zeminin bulunduğu yer değil. Ona rağmen fore kazık sistemi yapılmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bahsettiğim gibi aşağıdaki iletişim numarasından bize bu daireye sahip olmak istiyorsanız ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi günler.